Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün 30 Eylül, günlerden salı. Akdeniz'deyiz. Yola devam ediyoruz inşallah. Biiznillah Gazze'ye doğru gidiyoruz, yaklaşıyoruz. Rabbim izin verirse yarın akşam Gazze kıyılarında olmuş oluruz diye planımız da umudumuz da bu yönden. Morallerimiz iyi. Şöyle bir durum var ki biz Gazze'ye yaklaştıkça heyecanlanıyoruz. Ve bu heyecanımızı gizleyemiyoruz. Farklı bir duygu. 23 aydır bütün dünya Gazze'li kardeşlerimizi yalnız bırakmıştı. İnşallah oraya gideceğiz. Onlara sarılacağız ve yalnız olmadıklarını, aslında bizim onları bırakmadığımızı, unutmadığımızı, gündemimizden hiç düşürmediğini onlara söyleyeceğiz. Biiznillah, Allah'ın izniyle. Çok bir şey söyleyemiyorum. Hepinizden dua istiyorum. Hepiniz de dualarımızdasınız. Allah'a emanet olun. Yarın Gazze'de tekrar sizinle hasbihal ederiz, selamlaşırız inşallah. Selamun Aleyküm.